Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk diye isim geliyor ama ben de hoş geldim.
Dede de. <laughs> Kendi kanalına hoş buldum de.
<laughs> Öyle güzel söylüyorsun ki. Kanalımıza hoş geldiniz. Tabii ki gündem Mesut Özil.
Evet, biz de Mesut'u konuşalım.
Kardeşim o kadar ilgi çekti ki hem olumlu hem olumsuz bir sürü kritikler yapılıyor. En son ben geçen akşam Cüneyt Yalınkılıç medyacı arkadaşım, federasyonda da görev yaptı.
Hı hı.
O Avrupa'daki Futbol Federasyonu ofisinin kapatılmasıyla ilgili ve Mesut Özil'e kadar konu geldi. Çünkü oradaki iki arkadaşımız Hakan Eseroğlu ve Murat Kusinalı kardeşlerimiz Mesut'u bizzat milli takıma davet edenler ve ellerinde belgelerle konuştular.
Hı hı.
Ben de orada özür diledim. Çünkü benim duyduğum şuydu: Mesut işte gelmek için milli takım seçicileri biraz ilgisiz davrandılar diye duymuştum ama tamamen tersiymiş. 2000 kaç senesi, Mesut o zaman 17 yaşında. Şimdiki yaşı 32 olduğuna göre 15 yıl önce Mesut'a Hakan gitmiş. Mesut da biz seni milli takıma istiyoruz. Babasıyla konuşmuş. Babası demiş ki işte genç milli takım olmaz. Onu A milli takıma çağırırsanız. O da demiş benim gücüm Ümit milli takıma yeter ama A milli takıma yetmez.
Hı hı.
Dolayısıyla o zaman demiş resmi bir evrak yollayın bize. Onlar davet etmişler ve Mesut imzalı bir cevap gelmiş. Ben kesinlikle Türk milli takımı düşünmüyorum. Kariyerimi burada yapmak istiyorum diye.
Devam edeceğim. Yani biz
Ama net ve temiz davranmış çocuk. Ve sonuç olarak ta 15 yıl önceki konuyu getirip böyle bir değeri Türkiye'de değersizleştirmeye çalışmak. Çünkü bir milliyet konusu Türkiye'de çok önemlidir.
ama hani bir yerden karalamaları lazım ya.
Yani milli olay her şeyin üstündedir ve o konu çok hassastır. Yani şimdi ne gereği var bir sürü insanı da Mesut Türk milliyetçisi değilmiş meğer durumuna düşürmeye. Yani 15 yıl önce çocuk 17 yaşındayken, ki bu kararı kendisinin verdiğini düşünmüyorum, babası vermiştir.
Hı hı hı.
Babası da kendi çocuğunun menfaatleri doğrultusunda işte Alman milli takımına bu sefer gitmiş.
Menajerliğini babası mı yapıyormuş?
Demiş ki bakın Türk milli takımı çağırdı, götüreceğiz oraya ve almazsanız siz bunu Alman A milli takımına biz oraya vereceğiz bunu. Tehdidiyle de oğlunu Alman milli takımına aldırtmış. Yani adamın kendi başarısı bu. Bu şartlarda da işte bugünkü Mesut olmuş. Ve ben Mesut'a tabii şöyle bozuluyor insan, ulan milli takım gelmiş bak Hamitler kabul etmiş, Hakanlar, işte Nuri Şahinler, Yıldıraylar, sen niye etmiyorsun gibi. Yani babası eğer bir çocuğa şunu yapacaksın diyorsa o yaşta kendi başına karar vermesi mümkün mü?
Muhtemelen 17 yaşındaki bir çocuğa.
Değildir. Yani dolayısıyla Türk milliyetçisi olduğunda artık 17 yaşından sonraki işte Arsenal'de mesela Uygur Türkleriyle ilgili verdiği demeç belki İngiltere'den ayrılmasına neden oldu.
Hı hı.
Çünkü İngiltere Çin'e satıyor Premier Ligi.
Evet, Çin'den tepki alıyor.
Doğrusu Çin dediyse ki bu adam burada tutarsın arkadaş biz almayacağız sizin demişlerdir belki de yani.
Yani öyle bir gündem var zaten.
Yani tabii yani o yüzden yani böyle bir değer gelmiş.
Öyle dolanıyor, öyle dolaşıyor.
Bunu yaralamak, moralsizleştirmek yerine bunu daha teşvik edici davranmak gerekir. Biraz korumak lazım diye düşündüm ben. Dolayısıyla Mesut kardeşimiz hoş gelmiş. Eşiyle, çocuğuyla geldi Türkiye'ye. Ben biliyorum.
Aynen, tekrardan hoş geldi.
Alaçatı'da ev aldığını yazın orada yani biz de görüyoruz. Dolayısıyla İstanbul'da ev aldığını, Artık Türkiye'ye çok bağlı olduğunu, hatta 67 numaralı formayı kullanacağını söylüyorlar, bilmiyorum.
Hı hı hı.
Yani böyle bir durumda çok önemli bir transferi yaralamayalım bana sorarsan. Yaralamayalım. Yani bu Galatasaray'a da gelse, Beşiktaş'a da gelse, Trabzon'a da, diğer takımlara da gelse çok bir yöneticilik başarısıdır. Çünkü İngiltere Ligi'nden bir pazarı olan bir adam arıyorsunuz.
Futbolcuyu getirebiliyorsak.
Yani bizim buraya gelmese işte Amerika'dan da çağırmışlar, oraya gidebilirdi.
Hı hı.
Ama daha az paraya burayı tercih etti, geldi. Hatta mesela ben bir yorum yaptım. Dedim ki Mesut Türkiye'mize gelen en kariyerli oyunculardan bir tanesidir.
Hı hı.
Ve bir baktım o yorumda 200-500'e yakın karşı yorum gelmiş.
Ne diyorlar?
Diyorlar ki sen toptan anlamıyorsun, korona senin kafanı yemiş, sen bilmem nesin.
<laughs> Ya.
İşte sen zaten sen böyle işte antrenörlük yapamazsın. Ya kardeşim orada ben Mesut Türkiye'ye gelmiş en iyi oyuncu mu dedim. En kariyerli dedim.
Kelimeleri farklı algılamayın.
En kariyerli dedim. Bu ne demek?
Aynen.
Adam dünya şampiyonu olmuş. Dünya şampiyonu olan Türkiye'ye kim geldi?
Kaç tane futbolcu var?
Taffarel geldi. Başka dünya şampiyonu olup gelen oyuncular var mı bilmiyorum. Roberto Carlos olabilir.
Türk'ten
Yani benim orada ifade ettiğim en kariyerli oyunculardan biri. Biri dedim. Yani bu ne demek? En iyi oyuncular dersen Hagi mi Mesut mu olur? Yani Hagi'nin UEFA şampiyonu hemen hemen işte tabii ki diğer oyuncularla birlikte ama çok büyük katkısının olması inkar edilebilir mi? Alex'in iyi oyunculuğu inkar edilebilir mi? Dolayısıyla yani nasıl okuyorsunuz bu yazıları, yorumları anlamıyorum ki arkadaşlar.
ya da nasıl dinliyorsunuz?
Yani bir de çok ayıp yani. Bir insan hastalığıyla söyledikleri arasında ilişki kurup yok sen bunamışsın, senin korona başına vurmuş. Yani bunlar ne kadar kolay.
Ben onlara klavye delikanlısı diyorum Yılmaz abiciğim.
Ne kadar kolay söylüyorsunuz.
Oturdukları yerde
O karşınızdaki insanın incineceğini düşünmüyor musunuz?
kaç yıllık futbol kariyeri ve geçmişi var olan bir insanın
Düşünmüyor musunuz? Ya sen misin futbolu çok iyi anlayan? Ben mi anlamıyorum oluyor? Ayıptır yani. En iyi oyuncu demedim ben bak. En kariyerli dedim. Ya bir de o da benim yorumumdu kardeşim.
ilgili olandır.
Sen dersin ki hayır benim için en iyi oyuncu o değil başkası dersin. Söyleme özgürlüğüm var.
Aynen öyle.
Futbol çünkü çok soyut bir olay değil yani. Somut bir olay değil.
Hı hı.
Soyut bir olaydır. Bir yoruma açık bir olaydır futbol.
Benim beğendiğimi sen beğenmezsin.
Benim yani onu da söylemiş olayım ve senin de tabii soruların olacak bana Mesut'la ilgili galiba.
Hı hı.
İstersen yavaş yavaş onlara da cevap verelim.
Tamam.
Bu önemli transferi.
Şimdi <laughs> Burak biliyorsun.
Evet. <laughs>
Bugünlerde Burak Yılmaz'ın söylediği konuşuluyor. Burak'a soruyorlar. O da Mesut Özil'e başarılar dilerim ama ben açıkçası benimle A milli takımda forma girmiş oyuncularla ilgili yorum yapmak isterim diyor. Sen bir de Burak'ı yakından da tanıyorsun.
Ya benim evladım ya.
Bu demeciyle ilgili ne düşünüyorsun?
Benim evladım. Ben orada ne demek istediğini anlamadım. Yani ben Mesut'u ne dedi? Başarılar dilerim dedi.
Ya muhtemelen bence milli takıma gelmedi diye inceden bir değindiriyor galiba.
Sonrasından da yani onu sorun yapmış. Hadi bu sefer diyorlar ki başkaları da ya Burak sen de işte prim sorunu yaptınız, milli takıma geldiğimizde ne oldu falan. Yani Türkiye'de ne söylesen karşıt bir görüş hop diye karşınıza dikildi. Keşke ben Mesut'a başarılar dilerimden sonraki lafları söylememiş olsaydı.
Ha şey demiş, A milli takımda forma giymiş oyuncularla ilgili yorum yapmak isterim.
Yani söylememiş olsaydı keşke. Ama söylemiş. O kadar da önemli değil yani. Onun da fikri o kardeşim yani. Bunu kızacak bir şey değil yani. Bakıldığında da o da milli takıma öyle veya böyle gelmemiş yani.
Hı hı.
Yani o da kendi kanaatini söylemiş. Çok gündem olacak bir söylem değil. Ama Burak'a da şu yakışırdı. Çünkü ben biliyorum Burak'ın bir dönemde Mesut işte bir Türklükle ilgili bir olayda tepki koydu.
Evet.
Burak da kardeşim seni seviyorum, tebrik ederim falan demiş. Ben o söylemin çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir transfer yaptı ki Ali Koç.
Evet.
Tabii ki bunda Acun'un, bunda Emre'nin. Çünkü yazın hep beraberler.
Hı hı hı. Hı.
Çok büyük katkısı olmuştur. Türkiye onları sevdirdiler. Acun bütün imkanlarıyla ona arkadaşlık, dostluk yapıyor. Dolayısıyla bakın dünya futbolu iflasın eşiğinde. Real Madrid takımı bankadan kredi çekmiş. Barcelona takımı 30 bin euro mu tutan deplasman masrafı var diye otobüsle deplasmana gitti. İlk defa oluyor bunlar. Yani öyle bonservisiz oyuncular aldı hep. Paris Saint Germain de aynı şekilde. İşte Neymar'a yalan olmasın 220-50 milyon euro muydu? Bonservis ücreti ödeyerek aldığı oyuncu var.
Ne? Hı hı.
Adam şimdi bonservisiz oyuncu alıyor ve para harcamamaya çalışıyor. Yani bu koronanın dünyada her şeyi etkilediği gibi futbolda çok etkiledi ve buna rağmen böyle bir önemli transferi ikna edip daha ucuz paralara, daha az paralara böyle çok önemli bir oyuncu Türkiye'ye getirmek, kariyerli bir oyuncu bence yönetim başarısıdır.
Futbola da etkisi oldu değil mi?
Tebrik ediyorum onları. Türk futboluna önemli bir kazancıdır bu.
Hemen bunun.
Şöyle devam edelim. Ben bu transferin iki boyutu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bir olayın teknik boyutu var, bir de olayın sosyal boyutu var.
Hı hı.
Şimdi ben dikkat edersen hep futbolu tarifimde futbol bir spor değil, önemli bir sosyal olaydır.
Evet.
Lafını çok kullanıyorum. Ve düşünsene bizim gündemimizi ne kadar meşgul etti Mesut.
Tabii canım. Hala da devam ediyor.
Yani ne korona kaldı ne bir şey kaldı.
Sadece Mesut Özil konuşuluyor.
Mesut'la yaşıyoruz. Mesut geldi, işte 330 bin kişi uçağı takip etti havada.
Evet, evet, evet.
Havaalanında indi. Tabii ki korona olduğu için gelenler dağıtıldı.
Olmasa nasıl bir karşılama olurdu acaba Yılmaz abi?
Yalnız yıkılırdı ortalık. Medya mensupları, tabii canım, medya mensupları yalnız gelebildi.
Çünkü Fenerbahçe'nin öyle bir taraftarı var ya. Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir transferi bu imkanlarda, bu ortamda getirmiş ülkeye. Ya bunu TÜKK demeyin yani. Bırakın da.
Tadını çıkarın.
Çünkü bu işin bu boyutu çözülmüşken şimdi teknik boyutu var. Bak biz demedik mi size 32 yaşında adam 6 ay top oynamamış getirdiniz. Hani performans da olabilir. Yani çünkü bir zaman geçmiş, futbolda 6 ay çok önemli bir süre. Ama onu biliyorum ki orada takımla antrenmana çıktığını, dolayısıyla kendini hazır tutmaya çalıştığını ki Avrupalı kafası var adamın.
Hı hı.
Şimdi işin teknik boyutu geldi. Ben çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü inanılmaz asist yapan, çok kolay adam geçen. Ha tabii ki hep tartıştığımız konusu topu kaptırdıktan sonraki savunma olayında katkıda bulunması hep tartışılıyordu. O da burada belli bir sorumluluk aldı üstüne. Çok istendi, çok sevilerek geldi. Kendisi de çok seviyor. Takımım diyor. Çocukluğumdan beri tuttuğum takım diyor. Daha bir farklı olacaktır. Sanırım bu transfer akıllarda hep tartışılmış ve konuşulmuş Ama işte görüldüğü üzere çok iyi bir oyuncu Fenerbahçe'ye kazandırılmış olarak tamamlanacak galiba.
Erol Bulut Mesut'u yönetebilecek mi?
Evet. Şimdi ikisinin de Almanya'dan, Alman vatandaşı. İkisi de Almanca konuşuyor.
Alman disiplini var olan.
Alman mantığıyla büyümüş. Bakın daha evvel Hoffenheim'i 28 yaşında çalıştırdı.
Hı hı.
Almanya'da bir Nagelsmann diye bir hoca. Şimdi Leipzig takımı da artık ligin iyi bir takımı oldu. Avrupa Kupaları, Şampiyonlar Ligi oynuyor. Onu çalıştırıyor ve çok başarılı gidiyor. Bakın 28 yaşında bir gencecik çocuk.
Değil mi?
Daha 36-38'lerde futbol bitiyor.
Teknik direktörden bahsediyoruz.
Yani 10 yıl önce futbol hayatını bitirmiş, sakatlanmış mı bir şey olmuş. Sonra antrenörlüğe angaj olmuş ve böyle bir şans verilmiş, bunu da iyi kullanmış.
Hı hı.
Ve Almanya'da hiçbir oyuncu otoriteye saygısızlık yapmaz. Öyle bir mantıkları vardır ki otorite kim? Bana bir şey veriyor mu? Beni geliştiriyor mu? Bana bu takımda önemli olmamı sağlıyor mu? Bunlara bakar.
Ona bakıyor.
Ona bakar ve işe saygı gösterir. Kişiye değil.
O yüzden anlaşabileceklerini mi düşünüyorsun?
Yani senin iş becerin, uzmanlığın çok etkili. Ha, dünyanın neresinde olursa olsun, Bal Ligi'nden oyuncu alın, altyapıdan oyuncu alın, kadroda olsun 23-25 kişilik, oynatmadığınız zaman onu bile yönetmek kolay değil.
Hı hı.
Yani herkes oynamak istiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki Mesut'un da oynamaması, Mesut açısından da belki hoca açısından da ufak da olsa bir problem olabilir. Ha, bunu yönetmek onun elinde, hocanın elinde, onunla kuracağı ilişki, ona yaklaşımı çok önemli olur ki Erol da bunu yapardı.
Takımdaki diğer futbolcular Mesut'a ayak uydurabilecek mi?
Şimdi öyle bir konumda ki Mesut onlara ayak uydurabilecek bir konumunda.
Gerçi evet. Sorunun öyle olması gerekiyor.
Yani dolayısıyla çünkü bu hazırlık dönemi yaşamadı takımla. Bakın hazırlık dönemi futbolda çok önemlidir. Tam fiziksel özelliklerin gelişeceği 6-8 haftalık bir süreçtir o.
Hı hı.
Şimdi tabii Mesut takımla çalıştı mı, hazırlık dönemi yaptı mı bilmiyoruz. Dolayısıyla tabii ki karşılıklı uyum çok önemli. Çünkü çok zeki bir oyuncu. Şuraya bakarken buraya top atıyor. Onun oyun tarzına alışabilmek, oyun tarzı nereye koşarsa nasıl... Yani mesela Aubameyang çok önemli bir oyuncudur. Dortmund'daydı, şimdi Arsenal'de oynuyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesut'un takım arkadaşı. Ben hayatımda Mesut kadar iyi bir orta saha oyuncusuyla oynamadım. Gözümün içine bakıp öyle bir top atıyor ki o topu gol yapmamak mümkün değil. Yani çok zeki bir oyuncu.
O da en azından takıma şu anda o transfer bile bir ruh getirdi. Fenerbahçe böyle tekrar bir gündeme geldi, coştu vesaire.
Tabii canım. Ya dünya medyası konuştu.
Tabii canım, sadece Türkiye basını değil.
Amerika, Avrupa medyası. Yani bu Türkiye'ye sosyal açıdan değer katar bu lige. Bu lige değer katar.
Kesinlikle.
Bu lig öyle sıradan bir lig değil olur. Ben antrenör gözüyle bakıyorum. Antrenör için hiç kolay değil. Pelkas takımda en formda oyuncu. Ozan orada oynuyor, Sosa orada oynuyor. Yani Sosa gibi bir oyuncu oynamıyor.
Tam onun üstüne bir soru sorabilir miyim?
Yani sor.
Anlaşabileceği bir hücum oyuncusu var mı sence? Bu Aubameyang gibi hani.
Ben yani işte Valencia, Samatta, zaman zaman Thiam falan oynatılıyor. Yani Mesut'un o çok zeka isteyen oyun tarzına ayak uydurabilirler mi? Tereddüt içindeyim yani. Uydurabilirler mi bilemiyorum. Çok zeki hücum oyuncusu olacak. İşte şimdi topu şuraya atarsa beklentisiyle.
Oradan al.
Onu bekleyecek yani. Onu hissedecek, koklayacak.
Hı hı.
Çünkü çok dağınık oynuyorlar. Sağa koşuyorlar, sağa koşuyorlar. Yani kale önünde Fenerbahçe oyun tarzı zaten biraz defensif bir kurgusu var. İşte iki ön liberolu, bir önünde hücum oyuncusu, sağda solda birer tane bir. Yani hücum oyuncusuna çok önemli destek gelmiyor.
Hı hı.
İşte bunu yapacak adam Mesut olabilir.
Bir şey daha soracağım Yılmaz abi. Bu Falcao mesela yine o böyle çok büyük bir beklentiyle geldi ama beklenti karşılanmadı. Mesut'ta da böyle bir durum söz konusu olabilir mi?
Mesela bizim Hollandalı neydi? Van Persie geldi, sakat geldi dediler. Falcao geldi, sakat geldi dediler. Yani şimdi bu sakatlık olunca onlar da millet şunu bekliyor. Aa, çok ciddi paralar aldılar, hemen bunlar gelecek, acayip katkıda bulunacak. Bir bakıyorsun herif bir hafta oynuyor, işte 6 hafta yok.
Bütün sezon yatıyor.
Yatıyor. Yani tabii böyle olmaz. Ha, Anelka. Anelka çok büyük bir oyuncuydu ama Türkiye'de Anelka gibi olamadı. Hacı olduğundan çok fazla oldu. Alex olduğundan çok fazla oldu.
Hı hı. Hı hı.
Drogba fena oynamadı. Gomez fena oynamadı. Kaleciler çok başarılı.
Ben sanki evet bizim çocuğumuz gibi hakikaten.
Muslera bakın bizim oldu artık. Taffarel bizim oldu. Yani çok iyi kaleciler oldular. Türkiye'ye gelip de çok çok iyi dönem geçirmiş oyuncular oldu. Ama olmayanlar da oldu.
Olmayanlar da oldu.
Acaba Mesut bunlardan hangisi olur?
Ne olacak? Hangisi olacak ya?
Çok katkıda bulunan mı yoksa?
Senin düşüncen?
Yani bir kere Mesut şunu biliyor. Burada çok sevildiğini, Fenerbahçe camiasının onu çok sevdiğini ve bütün futbol severlerin onu merakla beklediğini ve sanırım olduğundan daha fazla katkıda bulunmaya çalışacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani o onu itici bir güç olacaktır.
İnşallah. Yani bir Alex kokusu alıyorum ben oradan.
Alex'in de bilmem doğru yanlış Twitter'dan bir yerde gördüm. Instagram'da işte Mesut hoş geldin. O güzel sol ayağınla işte çok iyi işler yapacağını biliyorum.
Oy.
İzlemeye devam edin. Görüldüğü üzere artık Türkiye'miz her türlü sıkıntıya rağmen böyle iyi oyuncuları getirebiliyor. Ne mutlu bize. Dolayısıyla abone olun ve bizi takip edin. <laughs>
Aynen.